Merhaba değerli izleyiciler. Yine bir kutu açılım videosunda sizlerle birlikteyiz. Ee, gördüğünüz gibi ürünümüz bir elektrikli süpürge. Philips marka. Ee, Maraton Ultimate doksan bir elli beş modeli. Bu da kedimiz Coco. Şöyle kutumuzu şöylece göstereyim. Evideia nokta com sitesinden aldık. Sitesinden derken e, yani mağazasından aldık. Sitesinden almadık. Mağazasından aldık. Böyle gayet güzel bir kutu. Şimdi dilerseniz açılıma geçelim. Bakalım içinde neler varmış. Kutumuzu hemen buralardan açıyoruz. Coco da bize eşlik ediyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle biraz kaydırdık ama İnşallah garanti dışına çıkmamıştır. Evet. Coco bizden meraklı. Sarı bıçağımızı kaldırıyoruz. Şöyle açıyoruz ürünümüzü. Bakalım neler çıkacak içinden. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Evet. Gördüğümüz gibi bir başlık burada. Evet. Coco. Coco ama bak hayır. Hayır. Tamam. Burada ürünün muhtemelen sapı. Burada bir takım evraklar. Kullanma kılavuzları. Tanıtma kullanım kılavuzları falan filan. Şuna bir şey daha var. Burada da cihazın resmi var. Neyse bunları geçelim. Kaldıralım. Evet, cihazımız bu. Gördüğünüz gibi bu şekilde güzel, kaliteliye benzeyen bir hortumu var. Tabii final güzel bir hortumu var. Kedimiz de bizi rahat bırakmıyor. Ondan sonra şu emiş aparatı. Şu da biraz daha kuvvetlisi. Şöyle gördüğünüz gibi. Daha sonra kullandıktan sonra detaylı kullanım videosu da çekeriz. Bu süpürgemiz. Burada da şeyler var. Bakalım. Ha, bu, bu sapı. Bu tutma yeri. Aynı zamanda gördüğünüz gibi şurada da bir açma kapama, açma kapama ve herhalde çekiş arttırıp düşürme şeyleri var. Ayarları var. Bağlan pili falan da var ama bu pil nereye takılıyor? İlginç. Değişik bir şeye benziyor. Bakalım bunları hepsini toplayıp tekrar çalıştırıp size göstereceğim.
İçimizde kutunun içindeki çıkan malzemelere ekstra bir de şunlar var. Onlar da anladığım kadarıyla küçük başlıklar, küçük çekme aparatları, koltuk araları falan herhalde muhtemelen onlar için. Ee, şimdilik videoyu durduruyoruz. Ee, toplayıp tekrar çekişe devam edeceğiz. Evet. Evet, cihazın kurulumunu tamamladık. Gördüğünüz gibi şu şekilde kuruldu. Ee, cihazın çok güzel bir özelliği var. Şöyle şurada göstereyim. Gördüğünüz gibi cihaz uzaktan kumandayla çalışıyor. Bastığınız zaman devreye giriyor ve oradaki artı eksilerden gücünü arttırıp azaltabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şöyle gösteriyorum. Şöyle, şöyle göstereyim. Bakın. Bakın aşağıda da ışık güce göre yanıp sönüyor. Gayet başarılı bir ürün olduğunu düşünüyorum. İnşallah parasının hakkını verir, ee, ki vereceğini düşünüyorum. Dediğim gibi Evidia mağazasından aldık. İnternet fiyatından bir yüz iki yüz lira üzerinden aldık. Ee, o artık kargo beklemek bilmem ne çıkan sorunlardan bıktım artık. İnternetten mümkün mertebe ürün almamaya çalışıyorum. iki yüz üç yüz lira fazla verip gerekirse bayiden almak daha da işime geliyor. Videoyu neden çektiğime gelirsek, vallahi hoşuma gitti. Geçen sefer de bir telefon videosu çekmiştim. Bundan sonra da e, bu tarz videoları çekeceğim. E, gayet başarılı bir ürün. Tavsiye ederim. İnşallah ileride bakalım bir deneme olarak da kullanım videosu çekebiliriz. E, fazla uzatmayacağım. E, canınız sıkılmasın. İzlediğiniz için teşekkürler.